Merhaba arkadaşlar. Derece isteyenlere önerilerin 7. videosuyla beraberiz. Herhangi bir yanlışlık yok. Bu videoyu bütün abonelere açık yayınlamamın bir sebebi var. O da şu. Şimdi birazdan söyleyeceğim 3 önemli öneri var. Bu önerilerden bir tanesi tüm abonelerimizi ilgilendiriyor. İki tanesi de üyelerimizi ilgilendiriyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben kanala üye olabilmeniz için canlı yayınlarda, tüm abonelere açık canlı yayınlarda ısrarla diyorum ki arkadaşlar, TYT matematik netlerinizin belli bir level'ın üzerinde olması lazım. Eğer öyleyse buyurun gelin diyorum. Temmuz'da başlarken 12. sınıflara 20, Eylül'de başlarken de mezunlara, sevgili mezunlara 25 matematik neti baraj koyduk. Dedik ki bunu yapabiliyorsanız buyurun gelin. Beraber bu dereceyi yapalım. Şimdi derece nedir? Önce onu söyleyeyim. Derece bizim için sayısalda ilk 20.000, eşit ağırlıkta ilk 10.000'dir sevgili arkadaşlar. Yani bizim için derece budur. Eğer bu level'da bir derece istiyorsanız ve netleriniz bu durumdaysa buyurun gelin. Şimdi ben bunu söylerken hani tarzım gereği biraz kırıcı olabiliyorum. Bunu da anlıyorum. Yani hani oradan bakıldığında ya bu adam da ne kadar kendini beğenmiş, işte ne kadar böyle bir ego sahibi, niye öbürleri öğrenci değil mi vesaire şeklinde de yorumlar alıyorum. Şimdi o değil arkadaşlar. Bu eğer derece istiyorsanız bir kere bu sınavın omurgası matematik. Matematik yapıyor olabilmeniz lazım. TYT matematikte söylediğim netleri yapabiliyor olmanız lazım ki buradan yürüyelim. İşte bahsettiğimiz bu dereceyi alalım. AYT matematik çalışabilelim, onu anlayabilelim. Bunu yapamayan öğrencinin bakın cidden AYT matematikte çok ciddi sorunlar olur. Hani işte AYT'yi yapabiliyorum, TYT'yi yapamıyorum. Bu bir yalan arkadaşlar. Böyle bir şey yok. 2019 sınavını açın, 2021 sınavını açın. AYT matematik sorularına bir bakın. Limit, integral, türev. Şimdi öyle zor değil. Yani bağıntıyı öğrendiğiniz zaman çatır çatır çözüyorsunuz. Ama adamlar 2019'da, 2021'de o soruların içerisine matematiğin ilk 12 sorusunu yerleştirdi. Yani sayısal çözümleme yeteneğiniz yoksa, temel matematik konularına hakimiyetiniz yoksa AYT matematikte kendinizi kandırırsınız sevgili gençler. Ve bakın şunu samimi olarak söylüyorum. Yani bu netleri TYT matematikte 25 artıyı geçtiği anda bir öğrenci Ocak ayına kadar. Bakın Ocak ayına kadar eğer bu netleri geçerseniz bana inanın, hani eğer derece yapamazsanız bu bahsettiğim sayısal ilk 20.000, eşit ağırlık ilk 10.000'i alamazsanız bu hani yaptığınız bazı hatalardan olur. Yoksa bu netleri yapan öğrenci bana inanın AYT matematiği de, AYT feni de, AYT edebiyat sosyali de, TYT'nin diğer derslerinde çatır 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 halledecektir. Şimdi bunu yapamıyorsanız eğer Ki bunu da şöyle istiyoruz. Hani böyle sınavda yapın demiyoruz. Alacaksınız elinize 40 soruluk bir tane TYT matematik alan denemesi. Süresiz çözeceksiniz bunu. Süresiz çözdüğünüzde eğer şu anda 25 civarı net yapabiliyorsanız arkadaşlar siz ilk 20.000 yaparsınız sayısalda. Eşit ağırlıkta da ilk 10.000 çok rahat yaparsınız. Bak aylardan daha Ekim. Ama bunu yapamıyorsanız o zaman oturup da yalandan yere TYT'nin diğer derslerini çalışmayacaksınız. AYT başlamayacaksınız. Oturacaksınız. TYT matematikte belli bir level'ın üstüne çıkmaya çalışacaksınız. Sayısal çözümleme yeteneğinizi geliştirmeye çalışacaksınız. Ya 200 sorunun 80 tanesi matematik ya. Yani bunu bir kere derecenin birinci şartı bu. Bunu yapmayan adam buradan öteye gidemez. Net söylüyorum. Yani Ocak ayına kadar 25 matematiği görün. Buyurun gelin. Bekosisteme üye olun. Bu videonun açıklama kısmındaki linki tıklayın, üye olun. Ama o zamana kadar yani hocam işte benim TYT'de şu eksiklerim var. Benim TYT'de bu eksiklerim var. Ya en büyük eksik matematik kardeşim. Bunu tamamlar adam. Bunu tamamladıktan sonra öbürleri çok zamanını almaz. Sevgili üyelerimize söylemek istediğim iki tane önemli şey var. Birincisi şu. Şimdi AYT çalışmaya başladınız. Bir arkadaşınız yazmış. Diyor ki hocam diyor ben diyor 11. sınıfta çalıştım diyor. 12. sınıfta çalıştım diyor. Mezun yılım diyor. Kimyanın ilk konusu. Ben diyor çalışıyorum diyor. Soru bankasına geçiyorum. Bir sürü yanlışım çıkıyor. Çok moralim bozuluyor. Yani niye moraliniz bozuluyor? Derece yapmak kolay mı? Moralinizi bozmayacaksınız. Ben ne dedim size? Soru bankaları kendinizi denemeniz için size verilen kaynaklar değil. O materyaller konuyu tam anlamıyla öğrenebilmenizi sağlar. Tabii ki çözemeyeceksin. Çözemediğin soruların çözümünü ilerleyerek geçeceksin. Süreç böyle ilerleyecek. Yani bugün konuyu çalıştın, 20 soruluk bir testte 10 tane yanlışın çıktı. Hiç sorun değil. Burada insanı en çok geliştiren alan denemeleridir. Sen kimya alan denemelerini çözmeye başladığında orada konuları birbirine bağlamayı da öğreneceksin. Yani bir de bu var. Ben yıllardır bunu söylüyorum ama yani tabii skolastik düşünce diyeceğim artık. Hani insanların artık kafasına içine yerleşmiş bir düşünce var. Ben diyorum ki öğrencilerime hepsine, bakın Bekosistem'deki tüm öğrenciler şu an her akşam TYT matematik alan denemesi çözüyor. Bu saatte alan denemesi çözülür müymüş? Ne zaman çözülecek abi? Mayıs'ta mı? Nisan'da mı? Ya ben böyle saçma bir şey duymadım. Bu sınava hazırlanırken bizi sınava hazırlayan asıl materyaller alan denemeleridir. Bunları ihmal etmeyeceksiniz. O yüzden işte kimyada ilk konuyu çalıştığımda soru bankasında şu kadar yanlışım çıkıyor, fizikte şu kadar çıksın arkadaşlar. Çıksın. Bu sizin konuyu öğrenmenizi sağlar. O kitaplardaki çözemediğiniz soruların çözümlerini öğrenerek ilerleyeceksiniz.
Bir başka konu, üçüncü konu. Hocam diyor ben süresiz çözdüğüm zaman alan denemelerini yani 35 civarı net çıkarıyorum. Ama diyor deneme sınavına giriyorum. Netlerim düşük geliyor. Tabii ki düşük gelecek. Siz daha bir deneme sınavının nasıl çözüleceğini bilmiyorsunuz. Bakın bunları konuşacağız. TYT'de Ocak ayına kadar alan denemeleriyle ilerleyelim. AYT konularımızı halledelim. Ondan sonra bu sınav nasıl çözülür? Süre nasıl kısaltılır? Türkçe'de 30 artı netler nasıl yapılır? Altına düşürmemek şartıyla. Fen sosyal netleri nasıl 35 olur? Ondan sonra 90-100 yapanlar bir artı birlesin dediğimde canlı yayınlarda ortalık yıkılacak arkadaşlar. Bunun için sabırlı olacaksınız. Yani şu an ben size deneme bile yaptırmıyorum, genel deneme. Neyin netinin düşüklüğünden bahsediyorsunuz da ağlıyorsunuz? Sabır arkadaşlar. Bakın bu sürecin en başında ben size söyledim. Sabredeceksiniz. Öyle bir anda akşamdan sabaha olmuyor bu işler. Tamam mı? Öyle kolay değil. Onun için buradasınız işte. Onun için doğru çalışmaları yapabilmek adına buradayız hepimiz. Bu doğru çalışmaları yapıp o netleri sizi mutlu edecek yere getireceğiz. Ama bunun için önce TYT'de alan denemelerini, AYT'de akademik yüklemeyi bir halledeceğiz arkadaşlar. Ocağa kadar bunlarla uğraşmamız gerekiyor. Sevgili 11. sınıflar, üyelere özel bir canlı yayın Cuma akşam saat 21'de olacak. Cuma günü saat 21'de bütün 11. sınıfları o canlı yayına bekliyorum. Benim bugün söylemek istediklerim bu kadar. Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.